Selamlar. Bu videoda Borsa İstanbul'un Small Cap e, hisselerini inceliyor olacağız. Gördüğünüz tabloda e, bazı hisse senetleri var. Bunlar e, piyasa değeri dört milyar T L'nin altında olan şirketler, piyasa değeri defter değeri oranı birin altında olan şirketler, e, fiili dolaşımı yüzde ellinin altında olan şirketler e, şeklinde filtrelediğimizde bunlar karşımıza çıkıyor. Bunlar tabii ki yüksek risk barındıran küçük şirketler diyebileceğimiz kategoride borsada. İçinde temeli iyi olan, tekniği iyi olan, temeli kötü olan, tekniği kötü olan var elbette ki. Bunlara birer birer bakarak e, hangilerinde fırsat olabilir, hangilerinde e, riski yüksek veya pahalı diyebiliriz. Bunlara bir göz atacağız. Şimdi Agyo ile başlıyoruz. Agyo fiili dolaşım yüzde on sekiz, yani fiili dolaşım oranının yüzde ellinin altında olması, yüzde onun da üzerinde olması iyidir. İyi olarak e, kabul edilir borsada. Çünkü patron e, mesela Agyo'da e, diğer ortaklar yüzde on sekizin dışında kalan paylarda ortaklığı var, söz sahibi. Bu da e, yani borsadaki hareketlerin hem daha önünü açıyor, patronun burada riskini azaltıyor, patron riskini daha çok azaltıyor. Bazı şirketlerde var ki mesela yüzde seksen doksan halka açık. Artık bu şirketler halka mal olmuş şirketler diyoruz biz bunlara. E, sonuçta artık patronda hisse kalmamış. E, çoğu hisse artık halkın elinde oluyor ve burada riskli hareketler söz konusu olabiliyor. Fiili dolaşım bu yüzden önemli. Fiili dolaşım pay adedinin az olması, yani az hissenin olması piyasada e, da önemli bir şey. Çünkü bizim borsamız sığ bir piyasa, Amerika piyasası gibi böyle çok büyük paralar dönmüyor. Küçük paralarda küçük hisseler hareket ettirebiliyor. Böyle e, milyon dolarları yöneten böyle büyük traderlar borsamızda işlem yapmıyor maalesef. Bunun yerine işte beş on tanıdık e, ya fon aracılığıyla ya kendi aralarında bir araya gelerek hissenin sahipliğini ele geçiriyorlar. Burada patronla anlaşma oluyor, fonlarla anlaşma oluyor arka planda ve e, bunların yarattığı bir hareket oluyor. Biz bu hareketlerden yine faydalanmaya çalışıyoruz borsada. O yüzden az hissenin olması, piyasa değerinin dört milyar T L'den küçük olması gibi konular e, hisselerin geleceği açısından yani kolay hareket ettirebilir hisse oluyor aslında. E, daha doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü bizim piyasa üzerinde baktığımızda yüz iki yüz milyon T L ile bu tarz küçük kağıtları oynatabiliyorsunuz. Yani eğer arka planda anlaşmaları yaptıysanız e, yön verebiliyorsunuz kağıtlara paranın gücüyle. Ama bunu işte bir Ereğli'de, bir Şişe'de, ne bileyim e, Türk Hava Yolu'nda, Froto'da böyle büyük kağıtlarda yapamazsınız. E, bunun için böyle milyar dolarlar gerekiyor. Yüz milyonlarca dolar gerekiyor. E, bunu yapabilen tabii ki büyük fonlar, büyük kurumlar var ama bizim ilgilendiğimiz konu şu an small cap hisseleri. Bunlara daha çok odaklıyız. Şimdi Agyo ile başlayalım.
Önce bilançoya da bir göz atmak istiyorum bakarken, incelerken. Böyle çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Böyle kısa kısa bakacağım. Agyo diğer G O'lar gibi karı çok fazla önemsemiyoruz. G O'larda önemsediğimiz konu borç. Borcu olmayan bir şirket. Yine öz kaynakları yeterli. Baktığımızda piyasa değeri iki milyar T L. Öz kaynak sadece beş nokta beş milyar T L. Yani ben bu bilançoya iyi derim. sıfır nokta otuz altı zaten G O sektöründe e, olabilecek iyi e, rasyolardan birisi. Takasına şöyle göz attığımızda bakın takasın yüzde altmış biri iş yatırımda, tacirler şekline devam ediyor. En büyük yatırımı Ak Yatırım yapmış. Son üç ayda bir buçuk milyon lot Bulls yapmış. Bunlar çok büyük rakamlar değil aslında baktığımızda ama yine de bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Satanlar da genelde dağınık ve küçük yatırımcı. Agyo'da e, takas hafif güzel diyebiliriz. Burada hissede özellikle sekiz liranın kırılması gerekiyor. sekiz lira yukarı kırıldığı vakit önünün açık olduğunu söyleyebilirim. Yani böyle şu kırılım takip edilmeli Agyo'da. Stop neresidir? yedi lira iki yüz günlük ortalama stop olur. Burada süreç şu şekilde olabilir. Yani biraz bekler, şöyle bir kırılım da yapabilir. Bir anda hareket başlayıp hemen çanak tamamlamaya da gidebilir. Veya burada uzunca bir sürümcemeye de geçebilir. O yüzden bu şekilde takip edilmelidir. Güzel bir hisse, beğendim ilk hisseyi. Atex e, baktığımızda Akım Tekstil üç nokta iki milyar T L öz kaynak, bir nokta dokuz milyar satış ama kar yok. Burada tekstil sektörü tabii ki zorda olduğu için hafif bir borcu var, önemli değil. bir nokta sekiz milyar e, piyasa değeri normal. Atex'in düzelmesi için faizlerin düşmesi gerekiyor. Yani özet olarak faizlerde sert düşüş olursa burada toparlanma olur ama çok sığ bir kağıt. E, bu da unutulmamalıdır. Ha, ben şu an alır mıyım? Almam. Takip eder miyim? Yani şu an pek takip edeceğimi de sanmıyorum. Yani burada Agyo mesela daha ön plana çıktı benim için. G S D'de bakalım. G S D'de asansör hisse diye, diye tabir ettiğimiz hisselerden birisi. Yani çok Telegram grupları, böyle sosyal medya fenomenleri bunu çok yazar çizer. Düştüğünde şuradan bir girerler, buradan çıkarlar. İşte şuradan girer, buradan çıkarlar. Elinde kalan bekler bir süre, birkaç ay sonra yine oraya gelir. Görüyorsunuz yani hisse mesela şu bölgeyi kaç kere test etmiş. on otuz yediden alan birisi bakın aradan belli bir süre geçiyor. Yine satma fırsatı vermiş. Düşüyor, çıkıyor, yine satma fırsatı. Yükselmiş, inmiş, yine satma. Bakın defalarca kez e, asansör hisse diye tabir ettiğimiz durum bu yüzden oluyor. Bunun ana sebebi hissenin takasının dağınık olmasından kaynaklıdır. Bilançoya baktığımızda pek bir olay yok. Yani bir buçuk milyar T L e, piyasa değeri var. Küçük bir şirket. O yüzden yani böyle Telegram grupları bile girip e, kaldırıp indirebiliyor kağıda.
Bankof'un bir nokta üç milyon, milyon satışı var. E, alışları yine dağınık olduğunu görüyoruz. Şöyle takasa baktığımızda I C B'sinin elinde var. Geriye kalan hep küçük yatırımcının elinde. Yani küçük sığ bir tahta. Burada teknik olarak yorum ne olur derseniz dokuz lira destek. Yani dokuzun altına inmediği müddetçe bu ikili dipten tekrar bir on iki denemesi yapabilir. Yani al sat yapma dışında pek bir böyle bir şey vaat etmedi bana. K R Tek yine benzer bir durum. Karsu Tekstil yine tekstil şirketlerinin burada, e, piyasa değerinin az olduğunu görüyoruz. Bunun ana sebebi tekstil sektöründe, e, sıkıntıların yaşanıyor olması. Görüyorsunuz bir nokta dört milyar satış yapan şirketin karı yok denecek kadar az. E, bu da gelecek çeyreklerde de, e, zaten satışların da nasıl düştüğünü görüyorsunuz. Bakın FAVÖK de eksi. Bu da beklentileri törpülüyor aslında. E, o yüzden bu mesela riskli bir kağıt. Buna da ben şu an tercih edeceğimi sanmıyorum. Bakap bakalım. Bakap baktığımızda son çeyrekler hep zarar. Öz kaynağıyla piyasa değeri yaklaşık olarak aynı. Çok fazla yani borcu var, evet bu borcu var ama satışlara oranla karı bence yani yeterli bir kar yok ortada. E, yaptığı satışlar hep maliyete gitmiş diyebiliriz yani büyük bir satış yapıyor olsa da. Burada orta uzun vade hareketler olabilir. E, bu da hesaba katılmalı. Şöyle yani yüksek bir satış, yüksek bir ciro söz konusu sonuçta. Eğer şu çeyreklik karda önümüzdeki çeyreklerde mesela gelecek yıl işte birinci, ikinci, üçüncü çeyrekte böyle beklenmedik artışlar olursa, beklenmedik kar yazmaya başlarsa ne olur? Bu hisse iki katına da üç katına da o zaman gidebilir ama şu an bunu konuşmak için erken. E, bu ciroyu kâra çevirmesi gerekiyor şu an. O yüzden erken, yani bu cirodan mesela beş yüz milyon, bir milyar kar çıkarmış olsaydı yani bu şirket iki nokta altı milyar piyasa değeri değil de yedi sekiz milyar piyasa değeriyle bile fiyatlanabilirdi. Ee, bunu bilelim. Kervin bakalım. Kervansaray. Borç işte beş milyar T L, çok yüksek. Satış yok yani bildiğiniz bakkal cirosu. Ee, burada borç gerçekten şirketi götürmüş. Yani piyasa değeri bir nokta üç milyar T L. Bu tarz batık kağıtlarda ben pek tercih etmiyorum. Yaptığı hareketler zaten spekülatif hareketler. Ee, yani bu fiyat bile ben edeceğini sanmıyorum. beş milyar T L borcu var. Bunu nasıl ödeyecek derseniz ortada bir satış da yok ki. Yani bir kar da pek fazla oluşmuyor. Nasıl etsin? Ee, o yüzden bundan uzak durmayı tercih ederim. Fada bakalım.
Fade pek bir borcu yok. Ee, varlıklar, öz kaynak güzel, ciro güzel. Yine yeterli kar yok. Bu da normal e, bu dönemde. Piyasa değeri sadece bir nokta bir milyar T L. Burada yani hem kap haberleri e, bu şirkette yeni e, öncü olabilir. Böyle çıpalama diyebileceğimiz tabirle e, yön verebilir kağıda. Ama yeni kap haberleri ne zaman gelir gelmez bunu söylemek de zor. Şu an Fade bence yatırım yapılabilir e, durumda değil. Ha, ne zaman yapılır? Hisse bakın düşmüş zaten. Buralarda muhtemelen bir tepki verir. Şöyle bir yataya sarar. İyi yatayda iyice bir sıkışır. Bu yatayda sıkışma sürecinde şöyle. Bakın sürecin ne kadar uzun oldu ortada. Şu süreçte işte belki tepki verecek, sonra inecek, şuralarda sürünecek, şöyle yapacak, bir şeyler yapacak. Tekrar buralardan işte yukarı gitme zamanı ta ne zamana denk geliyor bakın. iki bin yirmi altının ortaları, e, işte bu kadar uzun bir süre yatayda bekletebilir. O yüzden ben şu an yatırım yapma konusunda, e, çekinceli davrandım. Ha, beklentinin tersi olur. Beklenmedik bir haber akışı olur veya şirket yeni performans sergiler. Takasta gelir büyük birisi alım yapmaya başlar. Ha, o zaman işler değişir. Bakalım mesela. Yani takasta bir şey yok görüyorsunuz. Vakıf yatırım biraz satmış, Marbaş almış. Takas oldukça dağınık yani tüm küçük yatırımcı kurumlarında dağınık bir takas. Ortada toplanmış bir takas yok. O yüzden, e, Fade'de de şu an geçiyorum. T S G O geldik bakalım buna. T S G O beş nokta dokuz milyar öz kaynak. Piyasa değeri yaklaşık beş milyar. Güzel. Baktığımızda şöyle takasına da göz atalım. Takasına da pek bir toplanma yok son bir ayda üç ayda. Ee, yani yüzde yetmişi T S K B'nin elinde, geriye kalanlar bu şekilde dağınık. Yine asansör hisse diye tabir ettiğimiz burada tahtacıların giriş çıkış çok yaptığı kağıtlardan birisi. yedilerde tutunmuş gözüküyor. Yani şu an yatırım yapar mıyım? Yani pek sanmam. Çünkü ya daha yakın zamanda bir yük-, yükselip alçalmış. Burada çok fazla maliyet birikmiştir. O yüzden yukarı tepkileri yakın zamanda yapacağı yükselişlerde satış baskısı olur. Zedur geçiyorum. Bilançoya baktığımızda bir nokta dört piyasa değeri, biraz borç var, iki nokta iki öz kaynağı, yani çok fazla bir satış yok. Bilanço öyle çok parlak diyemeyiz. Takasta yine baktığımızda öyle bir toplu takas şu an hem Stil'in son zamanlarda biraz alımı olmuş.
Bu alımda yani bir hisseye taşır mı derseniz zor. Şu an yedi seksen stop gözüküyor. dokuz elli yukarı kırılırsa belki bir hareketlilik olabilir. Koleksiyon aslında niş iş yapan iyi şirketlerden birisi. Ee, ama son, son dönemde e, faizlerin çok yüksekte kalmış olması işlerini kötü etkiledi. Bakın satışlarının düşüşünü görüyorsunuz. üç nokta iki milyar öz kaynağı var. Sadece iki nokta üç milyar piyasa değeri var. Faizler şöyle yüzde yirmilerin altına gelse işte bu tarz kağıtlarda güzel yükselişler olur ama şu an zamanı değil. E, o yüzden zaten kısa vade piyasa bir satış getirdi. beş otuzlar güçlü destek. Yani çok fazla düşecek yeri de yok sonuçta, ucuz bir kağıt. Ee, ama şu an uzun vade için belki biraz sepete eklenebilir ama onun dışında kısa orta vadede biraz daha izlemek lazım. Turkene yeni halka arz olmuş şirketlerden birisi. Ama diğer halka arzlar gibi çok fazla hareket edemedi. Bunun sebebi takası o kadar da toplu değil. Ee, biraz borcu var. iki nokta iki öz kaynak e, baktığımızda bir nokta sekiz piyasa değeri var. Kar fazla üretemediğini görüyoruz. Şöyle bakın, takasa baktığınızda ne kadar dağınık olduğunu görüyorsunuz. Yani halka arza katılanlar hala tutuyor. Kağıt şurada yatay bölgede e, işte sürüncemeli bir süreç devam edebilir. Bu yatay bölgeyi işte hemen birkaç ay sonra mı şöyle aşar yukarı veya bu sürünceme şöyle devam mı edecek bunu bilemeyiz. O yüzden şu an arada bir yerde olduğu için yatırıma bence uygun değil. Çelik Halat, şuna bakalım. Celha'ya baktığımızda iki buçuk milyar piyasa değeri, öz kaynak güzel, e, satışlar güzel ama kâra çeviremediğini görüyoruz. Burada maliyet baskısı çok fazla bu sektörde. Takasa baktığımızda iş yatırımın elinde çok fazla mal olduğunu görüyoruz. Şöyle aylıkta bakalım. Bank of City toplamış. Bank of City'nin son bir ayda alımları var. Ama baktığımızda kağıt yakın zamanda bir bölünmüş, uzun zamandır bir yatayda kaldığını görüyoruz. Hacimler de düşmüş. İşte sürpriz yapabilecek hisselerden birisi. Önümüzdeki çeyreklerde biraz kar bile açıklayacak olsa on iki on üçlere doğru bir tepki hareketi yapabilir. Hissen bakalım. Hissen son çeyreklerde zarar, borcu var, e, yüklü bir borcu, beş milyar öz kaynak, üç milyar piyasa değeri, cirosu güzel olsa da kar üretemeyen e, bir şirket. Yine yani tekstile yakın bir sektör. E, burada da işler pek iyi gitmiyor. Faizlerin yüksek olması tüm sektörleri etkiliyor. Citi ve Bankof'un biraz alım satımı olsa da yani çok yüklü alım satımlardan söz edemeyiz. Takas da pek toplu değil. Hissen o yüzden şu an bence yatırıma pek uygun değil. Horma bakalım. Horma ne durumda?
Biraz borcu var. altı nokta dört milyar piyasa değeri var. Toplam varlığı on milyara yakın. E, piyasa değeri ucuz. Satışlar güzel. E, baktığımızda F A V Ö K'te de biraz son zamanlarda artış var. Burada gelecek çeyreklerde güzel karlar post edebilir. E, piyasa değeri defterleri oldukça düşük. Bu da güzel. Şöyle baktığımızda son zamanlarda bir toplanma söz konusu değil ama İş ve Deniz, Garanti bu tarz kurumlarda hisselerin toplu olduğunu görüyoruz. Şöyle teknik olarak baktığımızda da bakın şu yükselişten sonra uzunca bir zamandır artık sindirmeyi tamamlamış gözüküyor. Bu sindirmede şöyle artık yatay destekler oluşmuş. Bu yatay destekler takip edilir. Şurada yatay süreçte biraz daha sıkıştıktan sonra işte o dediğim gelecek çeyreklerde iyi e, karlar açıklaması halinde üç yüz kırklara kadar yükseliş potansiyeli var. Özgeo'ya baktığımızda son zamanlarda üç yetmişleri geçemedi. Ee, Özgeo'yu takip etmiştim. Acaba yedi sekiz hareketi yapar mı diye. Yani ucuz bir şirket. Sonuçta beş nokta yedi milyar öz kaynağı var. altı milyar toplam varlığı var. Sadece bir nokta dokuz milyar piyasa değeri var. Şöyle takasa baktığımızda çok böyle toplu bir durumdan söz edemiyoruz. City'nin son zamanlarda bir alımları oldu. Zaten o alımlarda şurada yani bir yukarı iniş çıkış hareketi yaptı. Şimdi yatayda biraz daha dinlenebilir büyük ihtimalle. Ya bunun ederi bence bir yedi lira civarını hak ediyor Özgeyo. Ama bunu hemen gider mi derseniz zor yani. Çok süründüren bir hisse. E, şu an böyle yatırım yapacak bir durum yok. Bunun yerine İşgeo'yu mesela daha çok beğeniyorum. Kısa orta vadede. Şöyle İşgeo'nun durumu bayağı iyi. Yani bu small cap hisseler arasında değil ama yani aklıma geldi, onu da göstermiş olayım. Öz kaynaklar kırk sekiz milyar. Piyasa değerini görüyorsunuz. Sadece on dokuz milyar. Ucuz bir şirket. sıfır kırk piyasa değeri defter değerinde. Şöyle takasa baktığımızda fonların ne kadar topladığını görüyorsunuz. Bakın az önce baktığımız hisseleri bir düşünün. Şimdi bunu düşünün. Yani fonlar ciddi bir alım yapmış son bir ayda. Son üç aya bakıyoruz. Emeklilik fonları otuz iki milyon lot alım yapmış. Bu çok ciddi bir rakam. Emeklilik fonları zaten ikinci en büyük bu hisseyi taşıyan e, ortağı olan. İş yatırım zaten işin şirketi, iştiraki o başta gelir. E, patrondan sonra gelen en çok alımı yapan bakın. Hem günlükte hem haftalıkta hem aylıkta sürekli alım yapmış emeklilik fonları. E, aldıkları yerde buralar yani çok uzak seviyeler değil. Şu bölgeden özellikle yoğun alım var. Buradan yirmi beşlerin üzerine güzel bir hareket yaşayabilir. Rubnes'e bakalım.
Rubnes'de zararlar gittikçe artıyor. Ee, burada ciro yeterli değil. E, yeterli bir kar yok ortada. Yani bu tarz kağıtlarda her zaman geri dönüş para kazandırır. İşte bu kar, çeyreklik kar, zarardan kâra döndüğünde para kazanırsınız. Yoksa bu şekilde zararların devam etmesinden e, pek para kazandırmaz. Yine Rubnes tekstil e, olduğu için burada fiyatlayacağı tek şey tekstil şirketlerinin faizlerin e, inişi olur. Faizler yüksekken şu an tekstil sektöründe yatırım yapmak bence doğru değil. Vertu baktığımızda Vertu da yine çok spekülatif hareketleri olan kağıtlardan birisi. Borcu yok. E, piyasa değeri sadece iki milyar T L. Takasın oldukça dağınık olduğunu görüyoruz. Şu son zamanlarda zaten büyük bir düşüş yaşadı. Ya muhtemelen burada bir tepki alıp şu şekilde yatayda yoluna devam edecektir. O yüzden şu an yatırıma uygun durmuyor. Klimasan yine yakın zamanda büyük bir yükseliş yaşadı burada spekülatif hareketle ve burada malı boşalttılar. Zaten şuradaki satış barını görüyorsunuz en tepede. Şurada büyük bir mal boşaltılmış. Burada bulaşmak doğru olmaz bu kağıda. P R K M baktığımızda yani piyasa değeri düşük şirketler arasında çok çok büyük fırsat diyebileceğimiz şu ana kadar öyle bir kağıt e, pek karşımıza çıkmadı. Yani çoğu zaten tekstil e, şirketi ve çoğu da sürekli zararları devam eden şirketler. Bu small cap hisseleri, bu tablodaki sadece hisselere bakıyoruz. İşte e, ilginiz olan hisseler içinde olabilir, olmayabilir. Bunu isterseniz yorumda da sorabilirsiniz, e, yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışıyorum hepsini. Şimdi P R K M baktığımızda piyasa değeri güzel, öz kaynak güzel, e, ciro güzel, kar da güzel. Yani bu şirket için yeterli diyebiliriz. Ama şöyle baktığımızda hissenin geldiği yerler iki üç lira. Yani iki üç liradan zaten on altı lira gelmiş ve burada artık e, daha yukarı taşıyacak bir beklenti oluşmadığından satış yemeye biraz daha devam edebilir. Şöyle takasına baktığımızda takasın da yine dağınık olduğunu görüyoruz. Bankof'un bir milyon lot alımı yanıltmasın sizi. Bankof'un alımları çok fazla kale almıyoruz genelde. Çünkü hemen sonraki süreçte satabiliyor.
M S G O yine bakın burada ana destekleri kırmış, gerileme ihtimali var. O yüzden yatırım adına biraz uzak dururum. D Z G O patron şirketidir. Yani burada mesela güzel sürpriz bir hareket olabilir. Şurada beş yüz günlük ortalama destek olmuş altı altmışlar. Bu gap boşluğu on iki elliye kadar bir potansiyeli var. Bu değerlendirilebilir. İyi durdu. S G M N yeni halka arz. Burada ana destekler kırıldı ve büyük bir mal boşalttılar. on sekiz kırklarda bir destek bulabilir. Onun dışında yani şu an ben yatırım için sıcak bakmıyorum. Kütahya Şeker baktığımızda şöyle temeline de bir göz atalım hemen. üç milyar piyasa değeri, diğerlerine baktığımızda gayet ucuz olduğunu görebiliyoruz ama yeterli bir kar oluşturmuyor. bir milyar ciro yapıyor olsa da kar yok ortada. Yani bu karın olmaması işte can sıkıyor. Zaten kar olmuş olsa kağıt burada fiyatlanmaz kesinlikle. Ben yatay sürecin süreceğini düşünüyorum. Gelecek çeyreklerde kar oluşursa o zaman güzel fiyatlamalar yaşar. Kim marketler? Yine bunun geçmişinde güzel hızlı hareketler oldu. Zaten piyasa değeri düşük, üç buçuk milyar T L sadece. Çok fazla bir borcu yok e, baktığımızda. Öz kaynaklar yine yeterli. Satışlar dokuz nokta sekiz milyar. Diğer marketlere göre karlılığı düşük. Yani Migros'a, BİM'e göre karlılığı oldukça düşük. Kimin e, bu kadar ciroya daha fazla kar etmesi hisseyi daha da yukarılara taşırdı. Onu söyleyeyim. Küçük bir şirket olduğu için zaten taşınabileceği kadar yukarı taşınmış. Ben burada şu an yeni alımlara girişmek o yüzden riskli duruyor. Kutbo baktığımızda yine yüksek bir ciro görüyoruz ama kar yeterli değil. Yine faizlerin yüksek olduğu dönem bu tarz kağıtlara yaramaz. Yatay bir süreç bekliyor olabilir. Uzun vadeli az bir alım yapılabilir. Bunda bir sakınca yok. Bence yine yüz elli iki yüz bandına gidecektir. Ama onun dışında kısa orta vade böyle çok büyük fırsatlar barındırdığını söyleyemem. Edip baktığımızda iki yüz günlük ortalamada bir ikili dip yapmış. Bu güzel bir gelişme. altı nokta üç milyar öz kaynak var. Varlıklar güzel. iki milyar sadece bir piyasa değeri var. Ee, ucuz bir şirket. Şöyle baktığımızda son zamanlarda bir toplanma yok. İşte takasında böyle göze çarpan bir toplanma olursa bunun önümüzdeki günlerde örnek veriyorum hacmi şu bandın daha da üstüne çıkarsa şuralarda olduğu gibi bakın. Mesela şu bölgede hacim ne kadar artmış? Bakın tam şu barlarda değil mi? İşte bu barlarda alsaydınız bakın yirmi altı seviyesi Yüksek hacimden sonra güzel bir trende oturmuş, kırka kadar yükselmiş. Şimdi de şu bölgede sıkışırken bir anda hacim barları şöyle çok uzamaya başlarsa ha, burada bir şeyler olabilir anlamına gelir. Buradan mesela eski zirve elliye doğru da ilerleyebilir. Stop yine yirmi dokuz altmış olmak şartıyla. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, yine yeni videolarla devam edeceğiz. Sorunuz olursa her zaman beklerim. Görüşlerim bu şekilde. Yatırım tavsiyesi değildir. E, karar sizindir. İçinde güzel fırsatlar da var, anlattım. Çoğunluğu tekstil şirketi olduğu için ve G O olduğu için onların da özel durumlarını anlattım. Herkese iyi günler.